Yeraltı kaynaklarının kurumasının bir nedenini de biz hızla artan seracılık faaliyetlerine bağlıyoruz. Çok yüksek miktarda seracılık faaliyetleri yapılmakta ve 9 kuyusu olan seralar var. İlçemiz ve mahallelerinde vahşi sulama çok yaygın olduğu için ister istemez kuraklık yaşanmakta. Damlama sistemine geçiş olmuş olsa su konusunda epey bir tasarruf sağlayabiliriz. Çalışmalarımızı hızlı bir şekilde tamamlayıp vatandaşlarımızın hizmetine sunmayı amaçlıyoruz.
Bu yıl çok şiddetli bir kuraklık geçirdiğimizden dolayı içme sularımız bitti. 20-30 metrede olan sular artık 70, 100, 120 bazı bölgelerde bulunmamaktadır. İnşallah bol bir kış geçiririz de bu yıl güzel bir su olur. Yoksa genelleme 100 metrede olan su 150 metreye, 150 metrede olan su 200 metreye yıl yıl daha kötü geçecek. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek Başkanımıza ve ekibine canı gönülden teşekkür ediyorum.